Kayıt güncelleme işlemlerinde de kullanıcıdan doğru bilgi alabilmek için sabit değerleri seçim yaptırma metodu ile seçebiliriz. Örnek olarak uygulamamızda yer alan şehir alanı için bu püf noktayı uygulayabiliriz. Şehir alanı için veri tabanımızda zaten ayrı bir tablo bulunmaktadır. Bu nedenle şehir bilgisini kullanıcıya text box'a yazdırmak yerine drop-down list'ten seçtirerek güncellemeyi sağlamaya çalışalım. Önceki uygulamamızla karıştırmamak için projemize yeni bir web form ekleyelim. Access Data Source ekleyelim. Personel tablosunun tümünü seçelim. Advanced seçeneğinden Generate seçeneğini de aktif hale getirelim. Grid View ekleyelim. Access Data Source 1'i bu grid'e bağlayalım. Uygulamayı çalıştıralım ve Grid View içerisine verilerin sorunsuzca geldiğini görelim. Uygulama ekranına tekrar dönelim. Grid View seçeneklerinden Enable Editing özelliğini aktif hale getirelim. İller tablosundan bilgileri çekmek için bir Access Data Source daha ekleyelim. İller tablosundan sadece il adı alanını seçelim. Aynı il adlarını getirmesini engellemek için Return Only Unique Rows seçeneğini aktif hale getirelim. Grid View seçeneklerini açalım. Edit Columns seçeneklerini de açalım. Kullanıcının güncelleştirmesini istediğimiz alanları Selected Fields altından seçelim ve Convert this field into a template field bağlantısına tıklayalım. Bu şekilde alanlar düzenlenebilir hale gelecektir. OK tuşu ile onaylayalım. Şimdi sıra şehir alanını düzenlemeye geldi. Grid View seçeneklerinden Edit Templates özelliğine girelim. Tekrar seçeneklerden Display içerisinde şehir alanının Edit Item Template özelliğine geçelim. Burada yer alan text box'ı silelim. Yerine Toolbox'tan bir adet Drop Down List ekleyelim.
Eklediğimiz drop-down list özelliklerinden Choose Data Source seçeneğine tıklayalım. Access Data Source 2 için de Display ve Value değerlerini il adı olarak seçelim. Bu sayede drop-down list içeriği veri tabanında yer alan şehir bilgileri tekrarsız bir şekilde dolacaktır. Son olarak drop-down list seçeneklerinden Edit Data Bindings özelliğini açalım. Buradan Field Binding özelliğini şehir yapalım. Yani güncellediğimiz şehir isminin veri tabanında şehir alanına yazılmasını sağlıyoruz. OK ile onaylayalım. End Template Editing ile template düzenlemesini sonlandıralım. Uygulamamızı çalıştıralım. Güncelleştirmek istediğimiz alana ait düzenle bağlantısına tıklayalım. Şehir alanında yer alan açılır listeye baktığımızda veri tabanımızda yer alan şehir isimlerinin listelendiğini göreceğiz. Güncelleştir bağlantısıyla değiştirdiğimiz alanları onaylayalım. Bu sayede şehir alanlarını kullanıcıya yazdırmadan sadece seçtirerek güncelleme yapmasını sağladık.